Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu stada sokmam. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar ağır hakaret ediyorum. Bu çocukların emeğine haksızlık etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Bu akşam burada Fenerbahçe üç Temmuz'dan bugüne yaşadıklarının hesaplaşmasını yapıyor.
Arsenal Teknik Direktörü Arsene Wenger'in kobrası, taraftarların uçan Hollandalısı. Ve karşınızda Robin van Persie.
Merhaba. Fenerbahçe.
Ee, şimdi sahne bizim.
Sevinç. Ümit kaçtı. Ümit sağ çaprazda. Ümit, Ümit'in vuruşu kaleye gidiyor. Verdi golü. Verdi golü, altı oldu. altı sıfır Ümit Ozan. seksen yedinci dakika. Ve tam yarım düzine gol bırakıyor Fenerbahçe Galatasaray filelerine. İşte Ümit Özat vuruşunu yaptı. Kaleye doğru giderken
Living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.